Aragaz.
Kendi memleketinde Spider-Man, Türkiye'de Örümcek Adam olarak bilinen Amerikan yan sanayi kahramanı bir gün aniden İstanbul'a yerleşmeye karar verir. Kahvede öteki süper arkadaşı Süpermen'e durumu izah eder.
Abiler ben İstanbul'a gideceğim.
Hayırdır, niye la örümcek?
Süpermen abi bu Amerika'da bize ekmek yok. Iron Man falan var ya onlar çıktı. Yeni süperler bizi harcadı. Türkiye'de süper yok. Orada güzel ekmek var.
Abi doğru dedim vallahi. Ben de düşünüyorum uzun zamandır ya. Amerika bitti abi. Doğru dedin. Gel gidelim İstanbul'a yerleşelim. Süperliğimizi yapar işimize bakarız babako.
Ve böylece İstanbul'a yerleşmeye karar veren Örümcek Adam'la Süpermen ilk uçağa atlayıp İstanbul'a gelirler. Atatürk Havalimanı dış hatlardan bir taksiye binerler.
Abiler ne tarafa?
Kardeş Taksim'e gidelim.
Abi otoban tıkalıdır. Sahilden kaçayım mı?
Leşen bilir güzelim.
Sigara rahatsız eder mi abim?
Keyfine bak koçum.
Abi sizi Allah gönderdi valla. Sabahtan beri mazot parası bile yapamamıştım. Şimdi sahilden Taksim yapar, patronun parasını bile çıkarırım. Güzel abilerim benim. Memleket nere abi?
Connecticut.
E, canım ben galaksinin dışındadım ya.
Galaksinin dışı dedin de abi. Ne kadar dışından mesela? Köyünden misin galaksinin?
üç yüz elli bin ışık yıl uzaktan geliyorum ben.
He. Hmm. Neyse abi, hepimiz bir yerden koptuk geldik İstanbul'a ekmek parası için.
Şşş Süpermen bu, bu adam susmaz mı be?
Ne bileyim örümcek susmuyor işte.
Abi bir şey soracağım, kusura bakmayın, çok merak ettim. Siz ne ayaksınız? Acayip kıyafetler falan.
Kardeş biz süper kahramanlarız. Ben örümcek adam.
Ben de Süpermen.
Anladım abi. Güzelmiş. Her gün şu taksiye ne çeşitler biniyor bir bilseniz. Bana uyar yani. Örümcek olmuş, Süpermen olmuş. Aslında var ya, bu taksicilik yapılacak iş değil. Ben mesela güvercin besliyorum. Güvercin beslemesem atamam stresimi. Var mı abi güvercin merakı sizde?
Yok kardeş.
Ee, ben kendim uçuyorum zaten abi.
Ya kendin uçsan da güvercin başka abi. Misal Mardin taklacı güvercini. Salacaksın havaya, takla atışını seyredeceksin. Sıfır stres. Sonra başkasının kuşunu çatıya indirdiğin zaman var ya, çok süper bir şey. Aslında abi güvercin toprağa basacak, toprağa. Bahçen olacak, bahçende besleyeceksin.
Şşş Süpermen abi şunu bir sustur be.
Tabii mesela posta güvercinleri var abi, onlar ayrı. Malatya'ya gidiyorsun, kuşu salıyorsun, İstanbul'a dönüp <laughs> evde kuşun gelmesini bekliyorsun.
Niye? Manyak mısın?
Onu da meraklısı ayrı abi. Benim hanım güvercin besliyorum diye gider yapıyor. Ya dedim ki bak kızım dedim. Benim kahvem yok, lokantam yok, içkim yok, kumarım yok. Bir güvercin merakım var dedim.
Çatıda takılıyorum bütün gün. Evdeyim dedim. Daha ne istiyorsun dedim.
Şş, ya Süpermen abi sustursun ya.
Abi pelerin bavulda. Süperlik yapamam pelerin olmadan. Sen bir şey yap işte ya.
Abi geçen gün arabaya iki genç bindi. Biri kız, biri erkek. Gece saat iki. Bardan çıkmışlar. Taksim'den aldım bunları. Abi dedi, Şişli'ye gideceğiz dedi. Olur dedim. Aa, Harbiye'de bu eleman kıza yanaşmaya başladı. Dedim ki genç dedim. Biraz uzak dur kızdan dedim. Ne oldu ki abi ya, bir şey mi yaptık dedi. Bak. Dedim ki yapmadın ama söylemesem de yapacaktın dedim. Neyse Şişli'ye geldik. Çıkardı iki yüz lira verdi.
Şş, Süpermen abi ne yapacağız ya? Susmuyor bu.
Lan oğlum cevap verme cevap verme. Belki kendi kendine susar ya.
Ben yer miyim abi? Bunlar sahte para basıyorlar. Sonra böyle dolmuşa taksiye vere vere piyasaya sürüyorlar. Gece saat on birde Sanayi Mahallesi'nden Sarıyer minibüsüne biniyorlar. Hop iki yüz lira bütün veriyor. Ne oluyor? Sahte parayı veriyor, hakiki parayı alıyor. İstanbul'da yaşıyorsan bunları bileceksin. Sigara rahatsız eder mi abi? Camı araldım biraz.
Kardeş o, o camı kapasan soğuk vuruyor ya.
Abi kaparım da sigara dumanı boğar. Aslında bırakmak lazım abi. Ama bu İstanbul trafiğini nasıl çekeceksin başka türlü be abi? Benim dayı oğlu bıraktı mesela. Ama on beş kilo aldı ha bırakınca. Siz içiyor musunuz abi?
Yok ben örümceğim zaten içemiyorum.
Ben de dudak tiryakisiyim kardeşim.
Abi bu sigaraya hiç elini sürmeyeceksin. Aha trafik sıkıştı. Buradan sonra en az bir saate gideriz Taksim abiler.
Süper. Ben bu adamı bir saat çekemem.
Tamam yavrum tamam, uyuyormuş gibi yap.
AraGaz,
Aha trafik sıkıştı. Buradan sonra en az bir saate gideriz Taksim abiler.
Süper. Ben bu adamı bir saat çekemem.
Tamam yavrum tamam, uyuyormuş gibi yap.
Abi, abi bir yardım edin be abi.
Ne oluyoruz ya?
Adam yardım istiyor.
Kardeş sıkıntı ne?
Ee, kardeş biz süper kahramanız ya. İşimiz yardım etmek. Söyle bakayım hemen.
Abi bence hiç bulaşmayın.
Abi bir şarap parası be. Bir şarap parası verin şekilli abilerim be.
Şarap parası mı?
Kardeş biz biraz daha büyük montanlı sıkıntıları çözüyoruz. O işlere bakmıyoruz be anam.
Abi siz de büyük yardım edin o zaman ya.
Hadi kardeşim hadi, meşgul etme abileri.
Sana ne ya? Abilerim bir sakal atacaklar bana.
Süper. Sakal atmak ne?
Ne bileyim abi.
Kardeş ben atıyorum. Olur mu?
La hadi uza, düş yakamızdan.
Ya sana ne kardeşim?
Şşş bana bak. Canım burnumda zaten, indirme beni arabadan.
Lan insan ne olur artist?
Şarapçı taksiden inip üstüne yürüyen taksiciyi şişler. Araya girip ayırmaya çalışan örümcek adamı da kalçasından bıçaklar, Süpermen'e de jilet atar. Örümcek Adam ve Süpermen İstanbul'a gelir gelmez hastanelik olurlar, özel bir hastanenin acil servisine kaldırılırlar.
Doktor, kan gidiyor benden doktor.
Neyiniz var?
Şişlediler beni.
Hmm, adınız neydi?
Örümcek.
Soyadınız?
Adam.
Örümcek Adam. Özel sigortanız var mı acaba?
Yok abi, ben yeni geldim Amerika'dan. Örümceğim ben.
Örümceksiniz öyle mi? O zaman sizi psikoloji servisine yatıralım. Evet, bu hastamızın nesi var?
Suratıma jilet attılar doktor.
İsim neydi?
Süper.
Soyad?
Ben.
Süpermen. Kan grubunuz?
Kanım yok abi benim.
Kansızsınız. Hmm, anladım. Böbrekler ne durumda peki?
Doktor böbrek ne alaka, suratıma jilet attılar diyorum abicim.
Vallahi bu ay hastanenin cirosu düştü. Müşteriye asılın dediler. Sizin böbreklere de bir bakalım. Olmadı karaciğere bakarız sonra.
AraGaz,
Örümcek Adam ve Süpermen İstanbul'daki ilk günlerinde bu şehirde süperliğin falan sökmediğini acı bir şekilde anlarlar. Ama yılmazlar ve ille de İstanbul'da süper kahramanlık yapacağız diye ısrar ederler.
Kanal Tırt Ana Haber Bülteni Hakkı Vuruk Tampon'la başlıyor. Bir son dakika gelişmesi için yayınımıza ara veriyoruz sevgili izleyiciler. Süpermen ve Örümcek Adam İstanbul'a yerleştiklerini bir basın toplantısıyla duyurdular. Örümcek Adam, her türlü sıkıntınızda bizi arayabilirsiniz. İstanbulluların emrinizdeyiz dedi. Örümcek Adam ve Süpermen'in İstanbul'da neler yapacakları büyük bir merakla bekleniyor.
Zaman içerisinde Örümcek Adam'la Süpermen süperliklerini gösterecek herhangi bir olayla karşılaşmazlar. Ama güzel çevre yaparlar, kahve ortamına alışırlar. Her akşam mahalle kahvesinde okey oynarlar.
Hoppa, ben biter aga.
Arkadaş bu örümcek taş çalıyor.
Kim? Ben. Yok abi öyle şey.
Ağ atıyor, anında çekiyor taşı biz görmeden. Aha bu Süpermen de karşıdan ışınla taşları görüyor, buna tüyo veriyor. Şirket bunlar.
Arkadaşım ayıp oluyor. Süper güçleri ve okey oynarken kullanmam ben ya. Delikanlıyız değil mi?
Arkadaşım bir kere siz delikanlı olsanız kırmızı giymezdiniz.
Ayşim bunları arkadaşım.
La Amerikalardan gelip okeyde taş çalmak var mı la? Vurun la. Hayda, tavana zıpladı.
Arkadaşım bakın gerek yok. Kardeş kardeş geçinelim Allah billah aşkına ya.
Bizim muhitimizde okeyde taş çalmak var mı la? Al sana.
Mahallenin bütün haybecileri Örümcek Adam'la Süpermen'i okey tahtalarıyla eşek sudan gelinceye kadar dövüp parka atarlar.
Kafama tahtarı vurdular.
Benim de okey tahtası kırdılar örümcek, örümcek.
Abi burada süper sıkmıyor.
Gidelim bu şehirden örümcek. Harcayacaklar bizi burada bozuk para gibi.
Bizi kimler yıkamadı süperim. İstanbul'u bitirecek. Örmek var dövmek yok.
AraGaz,
Örümcek Adam'la Süpermen inat eder İstanbul'da kalırlar. Fakat onların alışık olduğu problemler İstanbul'da yoktur. Hiç bilmedikleri problemlerle karşılaşırlar İstanbul'da.
Buyur birader, ben Süpermen, bir sıkıntı mı var?
Ha Süpermen'im ya teker patladı. Araçta kriko yok da. Rica etsem arabayı kaldır da tekeri takayım. Hadi Süpermen'im bir gayret.
Allahümme sabir ya.
Yenge ben örümcek adam. Bir sıkıntı mı var? Beni çağırmışsınız.
He böcü adam. Tülleri yıkadım. Elim kornişe yetişmiyor. Şu tülleri bir takıver kurban oldum.
Ya ya yenge bunun için mi çağırdın?
E ne var? Sevabına takıver tülleri hadi böcüğüm.
Kardeşim ben Süpermen, beni mi çağırdın?
Evet Süpermen abi, hayırlı bir iş var.
Hemen çözerim kardeşim, nedir?
Dayı bir kız istedim vermediler. Bu gece kaçıracağım da. Sen bizi uçursan iki dakika benim Tokat'taki köye diyorum. Arabayla otobüsle uğraşmasak.
Süpermen yetişti abiler, buyurun beni çağırmışsınız.
Ya Süpermen, demirleri lehimleyeceğiz de elektrik gitti. Şu senin gözlerden çıkan ışınla demirleri lehimleyiver be güzelim. Hadi anam, okul bahçesine korkuluk yapıyoruz da sevaptır. Hadi süperim.
Abi kafama kurşun işlese yeminle kafama sıkacağım ya.
Gördüğünüz gibi Örümcek Adam'la Süpermen'in karşısına bir türlü dişlerine göre bir problem çıkmamaktadır.
Ya Süpermen maymun oldu çıktık ya.
Hiç sorma örümcek. La biz Amerika'dayken dünyayı kurtarıyorduk. Burada kendimizi kurtaramıyoruz ya. Ne acayip yere düştük oğlum burada ya.
Örümcek Adam'la Süpermen İstanbul'da ayak işlerine alışırlar. Bu arada Örümcek Adam bir İstanbullu kıza aşık olur. Süpermen'e yalvar yakar olur. Kızı kendisi için istemeye ikna eder.
Efendim biz buraya hayırlı bir iş için geldik.
Eh kısmetse olur inşallah.
Efendim Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Zuhal'i, oğlumuz Örümceği istiyoruz.
Beyoğlumuz ne iş yapıyor acaba?
E, efendim ben örümceğim. Süper kahraman.
Örümcek mi dedi kendisi?
Evet efendim, evet ablacığım, kendisi örümcek. Aslında insan ama bunu örümcek sokunca arada bir örümceğe dönüyor.
E örümceğin ısırdığı yere tükürseydiniz bir şeycikler olmazdı.
E, bilemedik efendim.
Yalnız ben kızımı böcüye vermem. Sigortalı bir işi yok mu?
Ya niye öyle diyorsun abla? Ee, örümcekse bu da bir insan yani bir yerde.
Ama teyze böcü falan ayıp alıyor ya. Biz de delikanlıyız.
E oğlum ne suratın belli ne elin ayağın belli ayol. Kalkın gidin buradan. Ay bak fena oluyorum Muhittin.
E, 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 sen şimdi ikiz vermiyor musun?
Vermiyorum.
E vermezsen ben de kaçırırım.
Bana bak, dul kadınım diye beni sahipsiz mi sandın? Böcü, suratına ilaç sıkarım vallahi.
Kadın örümcek adamın yüzüne böcek ilacı sıkar. Envai çeşit yaratığın yenemediği örümcek adam iki fısfıslık böcek ilacıyla ruhunu teslim eder. Amerika örümcek adamın öldürülmesi üzerine Türkiye'ye nota verir. Katilin teslim edilmesini ister. Türkiye ile A B D arasındaki ilişkiler kopma noktasına gelir. Bu sırada Süpermen ise İstanbul'daki hayata uyum sağlamış, kendine bir iş bulup çalışmaya başlamıştır.
Kalkıyor abicim, kalkıyor ablacım. Beklemeden köprü trafiğine takılmadan Kadıköy Beşiktaş kalkıyor ablacım. Beşiktaş'a bir, Beşiktaş'a bir, Beşiktaş'a bir, Beşiktaş'a bir.
Süper kardeş, hiç yer var mı pelerininde?
Bir kişilik yer ver abicim. Tutun, tutun, tutun. Uçuyoruz abicim, uçuyoruz abicim.
Ee, Süper Bey, beni de Levent'e bırakır mısınız? İşe çok geç kaldım.
Beşiktaş'a kadar ablacığım ya. Yaparız sana bir kıyak. Sen maksat geç kalma yani.
İstanbul'a süper kahraman sökmez. Süper kahramanın bizzat kendisidir İstanbul. Bu şehirde yaşamayı başaran herkes en az onun kadar süperdir. Marifet değildir süper olmak. Marifet sevdiklerine siper olmaktır.
AraGaz.